Tam önümdeler. Bu sefer ikisi birlikte yürüyorlar.
Yani bu video bitince yandan basacağım, durduracağım. Sonra atarken biraz kısa keseceğim kenarlarından böyle olan yerlerini.
İşte tam batı yönündeyiz.
Ya Allah aşkına sen gelme.
Onları gördüm.
Yükleyeceğim.
Birazdan oradayız Pumba.
Bana böyle şeyler
Tamam git bak, video bitince durdur.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yandan.
Geri dönmeleri için onları ikna edeceğiz.
Şey var ya, oradan durdur.
Benim son kalan deveyi bulmam gerek.
Gerisine karışma. Ben biraz 5 dakika erken uyandım.
Hey ha. Hey ha.
Ha? Dönüyorlar.
Hey ha. Hey ha. Bir elma yemeye ne dersiniz? Hı? İşte oldu. <laughs> Bu da senin için. He? Kendim için ayırdığım sandviçi de yediğine göre şimdi eve dönme zamanı.
Nasıl yaptın?
Onların anlayacağı bir kelime söyledim ve dostça davrandım. Hepsi bu.
Aferin Pumba.
Kum fırtınası başladı. Bu durumda son deveyi yarın aramak zorundayız. Ben İbi. Kum fırtınasının şiddeti artıyor. Bağ şehrine geri dönmek zorundayız. Bak Bumi, aradığımız deve tam karşımızda duruyor. Ha? Burada bayağı hasar var gibi görünüyor İbi. Neredeyse bütün sepetleri yemiş. Olamaz. Bütün sepetlerimi.
Sepetlerim, sepetlerimin hepsi mahvolmuş. Ben şimdi ne yapacağım?
Üzülmeyin, biz size yardım edebiliriz. Evet, yardım etmeyi çok isteriz.
Nereye gitti lan bu? Allah aşkına bana böyle şeyler deme.
Tamam, kaydetti sen.
Ne bileyim ben, gitti bir yerlere.
Sonra geleceğim buraya. Şu hesap yok mu?
Hesabı
Kanalınız, şuna basıyorsun, gene video yükleniyor.
Nereye gitmiş ya?
Bakın mı? He, durdurmuşsun.
Nereye durdurmuşum?
Amına sikeyim. Videoyu durdurmuşsun. Şu kaydetme bak.
Ya ben anlamadım.